Geçtiğimiz günlerde özellikle çok çarpıcı görüntüler ekrana getirmiştik. Hatta bu da iktidar içerisinde tartışma konusu olmuştu biliyorsunuz. Onlar da farklı yaklaşmışlardı. Halk ekmek önlerindeki yağmur çamur dinlemeyen insanların oluşturdukları kuyruk. Onlar fotoğraf vermek için öyle yapıyorlar. İ B B için bunu yapıyorlar demişti ya bir İstanbul Büyükşehir Belediyeli Meclis üyesi, A K P'li meclis üyesi. Sonra tepkiler gelince ekmek zamanında gelmiyor deyip başka bir yorumda bulunmuştu. Şimdi bu kuyruklar halen devam ediyor sevgili izleyiciler. E çünkü orası daha uygun. Yani üç buçukların, dörtlerin, beşlerin ifade edildiği ekmek fiyatına bakacak olursanız halk ekmeğin olması önemli. Peki halk ekmeğe zam gelme ihtimali var mı? Bunun için e, bu zammı ötelemek için elinden geleni yaptığını söylüyor İstanbul Halk Ekmek Genel Müdürü Okan Gedik. Ekmeği her zaman piyasa fiyatının yüzde ellisinin ellisine satmayı planlıyoruz demekte. Yeni açıklanacak halk ekmek, açılacak olan halk ekmek büfeleri olacağını da ifade etti. Onların da yerlerine yine tesis edildiğini de belirtiyor.
Biz yıl, uzun süreli yıllık anlaşmalarla e, maliyetimizi bir miktar sabitleyebiliyoruz. Bu sebeple iki bin bir yirmi, iki bin yirmi bir yılı içerisinde de bir nokta yirmi beş liradan ekmek satarak çok cüzi zararlar ettik.
Türk lirasındaki değer kaybı, ard arda gelen zamlar, özellikle ekmek gibi temel gıdalarda da kendini gösteriyor. İstanbul Halk Ekmek Genel Müdürü Okan Gedik, iki bin yirmi iki yılında halk ekmeğe zam gelebileceğini söyledi.
iki bin yirmi iki yılında yapacağımız yeni ihalelerle, e, bu durumu korumak çok daha kolay olmayacak.
Ancak yine de piyasa fiyatının yüzde ellisi civarında kalmayı hedeflediklerini açıkladı.
Ama elimizden geldiğince piyasadaki fiyatın yüzde ellisinde hatta altında kalmayı her zaman, e, hedefleyeceğiz.
Gedik ayrıca açılması planlanan yüz kırk iki halk ekmek büfesi için şimdilik elli yedi yerin tesis edildiğini söyledi.
Burada şehit yakınları, gaziler, e, dul ve yetimler, dar gelirli vatandaşlar, engelliler bizim için, e, işletmeci olacaktı.
Halk ekmeğin günlük üretiminin bir milyon beş yüz bin civarında olduğunu belirten Gedik, Hadımköy'de iki yüz yirmi ton hamurun işlenebileceği yüz milyon euroluk bir fabrika projesinin de hazırlandığını söyledi.